Evet kuzucuklarım merhaba, size bazı bitkileri tanıtmak istiyorum. Bu gördüğünüz bitki Mersin. Biz murt diyoruz. Bir adı daha var, ambelis. Küçük küçük meyveleri oluyor. Çok farklı bir meyve. Bakın bu gördüğünüz bitki ise hani turuncu Trabzon hurmaları deniliyor. Meyve var ya, işte o. Trabzon hurmaları, Trabzon meyvesi. Evet, bu gördüğünüz nar. Evet, nar ağacı. Ve nar bu mevsimde böyle çiçeklenir. Bu bitki ise defne. Defne aromatik bir bitki. Bu yaprakları kurutularak soslu yemeklerin, özellikle etli soslu yemeklerin sosunda bekletilir. Ayrıca bunun küçük tohumundan yağ elde edilir. Bakın şunlardan yağ elde edilir. Bu yağ çocuklar özellikle <clears throat> deodorant sektöründe, ondan sonra sabun sektöründe, temizlik sektöründe kullanılır. Tabi bu gördüğünüz defne bizim buralarda yabani bir bitki. Özellikle yetiştirilmiş bir bitki değil. Bahçelerimizin kenarında böyle kendi haline yetişir. Biz defneden çok yararlanmayız. Burada da erik var. Can eriği. Evet, can eriği. Fakat üzerinde meyve yok. Niye yok? Çünkü can eriği bizim buralarda çok önceden meyve verdi. Artık meyvesi yok. Limon. Limon ağacı. Bu limon da düşmüş. Ağaçtan orada kalmış. Bunu ben alayım. Bakın. Limonun küçücük böyle meyveleri yeni oluşmaya başlamış. Ne zaman olacak? Ekim, Kasım aylarında olacak. Fakat bu limon ağacını biz kendimiz yemek için kullandığımız için üzerinde hala önceki sezona ait limonlar bulunabiliyor. Veya böyle dalından ne oluyor? Düşebiliyor. Bakın ne buldum yerde. Bir tane kipri çığı. Siz genelde yolların etraflarında, bahçelerde küçüklerini görürsünüz. Ama bizim buralarda kocaman büyükleri vardır. Bu büyük kiprilerin de böyle uzun uzun çığlar olur.
Ne var burada? Üzüm var. Biz asma deriz buna. Üzüm asması. Bakın şurada meyve de var. Fakat daha henüz olmamış. Olmamış üzüme ne deriz? Biz biliyor musunuz? Goruk deriz. İşte görüyorsunuz. İnşallah bir ay, 1,5 ay sonra olacaklar. Evet, geçen sezondan kalan eriklerimiz. Geçen sezondan kalan eriklerimiz. Evet. Her taraf su olduğu için bitki örtüsü çok yoğun. Su oranı çok fazla. Hatta bu fazla miktarda su 1968'de heyelana sebep olmuş. Bakın bu üzüm de ne yapmış? Çalıların üzerine tutunmuş. Çalıların üzerine meyvelerini vermiş ama çok verimli bir meyvesi yok. Henüz olgunlaşmamış. Evet. Bakın burada ilginç bir bitki var. Bu bitki yabani bir bitki. Hani salatalarımıza kattığımız sumak bitkisi, sumak var ya, sumak, kırmızı. Ha, o sumağın bitkisi bu. Bunun üzerinde önce yuvarlak olur. Yeşil kabuk oluşturur. Yeşil kabuğu soyulur. Altından sumak dövülerek çıkartılır. Evet, bakın burada ilginç bir bitki daha var. Bu da yine Akdeniz'e özgü bir bitki. Bilmiyorum hiç gördünüz mü? Genelde kuru yemiş olarak tüketilir. Yeşil. Menengiç deriz. Bakın burada küçük küçük arada meyveleri de var. Menengiç deriz. Bunun irileri vardır Siirt tarafında, doğuda. Onlara bıttım derler. Yağını çıkartıp sabun yaparlar. Evet, yabani bitkiler bizim meyve bahçelerimizin üzerine gelmiş. Yeterince iyi bakım sağlayamamışız meyve bahçelerimize. Eriklerimiz, limonumuz ve şöyle muhteşem bir manzara daha var.